Merhaba arkadaşlar, bu videoda bir önceki döngüler videosunda anlattığım konuları örneklerle daha fazla pekiştirmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. İlk sorumuz 40'a kadar olan sayıların ikiye tam bölümlerinin toplamını ekrana yazdıran bir kod parçası olacak. Şimdi bunu yazmaya başladık ekranda gördüğünüz gibi. Proje yaparken bir sorunla karşılaştığınız zaman ve sorunu o an çözemiyorsanız ilk başta bir kağıda bu problemi yazın ve sonrasında da bunu parçalara ayırın. Parçalara ayırabilmek için ilk başta elimizde nelerin olduğunu bilmemiz lazım. Yani if, for, while, do while bunları bilmiyorsak parçalara ayırmamız biraz zor olacaktır. Bu sebeple beraber parçalara ayırmaya çalışalım. Böylelikle siz de nasıl parçalara ayıracağınızı ve problemi nasıl çözeceğinizi hep beraber göreceğiz. Tekrar sorumuzu okuyalım. 40'a kadar olan sayıları derken burada durarak şunu düşünmeliyiz. 40'a kadar sayıların ulaşmanın yolu şimdiye kadar gördüklerimizin arasında döngülerle mümkündür. Burası bizim birinci kısmımızdır. Sorunun kalanını okumaya devam ediyoruz. 2'ye tam bölümlerinin derken tekrar duruyoruz. Çünkü 2'ye tam bölümünün bulmanın en kolay yolu 2 ile mod alma yoludur. Böylelikle mod almanın sonucu 0, yani kalanın 0 olup olmadığına bakmamız yeterli. Böylelikle de ikinci kısmımızı da bulmuş oluyoruz. Geriye kalan kısımda toplamını ekrana yazdıran bir kod yazmamız gerekiyor. Burada toplam için bir tane değişken tanımlamamız anlamına geliyor. Ekrana yazdırmak için de bir ekrana yazma kodu yazmamız gerekiyor. İkisini de tek bir kare içerisinde alabiliriz. Boşuna ayırmaya gerek yok. Böylelikle 3 tane parça ayırmış olduk. Şimdi bunları teker teker yazacağız. Şimdi ayırdığımız sorunun ilk kısmından başlayalım. Yani 40'a kadar olan sayıların nasıl ulaşacağımıza dair for döngüsü ulaşacağımızı söylemiştik. O yüzden bir for döngüsü kuruyorum hemen. I küçüktür 40'a kadar. Sonra i plus plus. Böylelikle i'yi sıfırdan başlatıp 40'a kadar birer artmasını sağladım. Burada 40'a kadar olan sayılar kısmını tamamlamış oldum. İkinci kısımda ikiye tam bölümünü mod alma yöntemiyle yapabileceğimizi söylemiştik. Mod alma yönteminde kalanın sıfır olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Kontrol etme işlemlerini if ile yapacağımızı bir önceki videolarda söylemiştim. O yüzden bir if ile başlıyorum ve if'in içerisinde i'yi mod alma yöntemiyle 2 ile sürekli kontrol ediyorum kalanının sıfır olup olmadığını. Eğer kalanı sıfırsa if değişken diyorum, özür dilerim, if bloğunun içerisine girerek gerekli işlemlerin yapması sağlayacağım. Böylelikle burada da gelen her sayı 2 ile kontrol edip kalanın 0 olup olmadığını kontrol ediyorum ve buradaki ikinci kısmı da tamamlamış bulunuyorum.
Şimdi ise son kısma geldik. Toplamını ekrana yazdıran bir kod yazmamı istiyor. Toplamı ekrana yazdırabilmek için for döngüsünün dışında bir tane toplam değişkene ihtiyacım var. Çünkü temiz bir şekilde etkilenmemesini istiyorum. Ve toplamı ben burada içeride yazacağım. Hatta şuraya yazdıktan sonra açıklamak istiyorum size. Artı i. Buraya yazmamın sebebi sadece 2'ye mod aldığım sonucunda kalanın 0 çıktığı zaman, yani kalanlarının 0, böylelikle bölümlerini tam olanların toplamını istediğim için bu sebeple if bloğunun içerisine yazdım. Yani bu kısımda veya başka bir yerde bunu kullanmadım. Bu sebeple bunun içerisine yazdım ve eski toplamla i'yi toplatıp yeni toplam değerini içine yazdım. Bunları zaten daha önceki videolarımda bahsettiğim matematiksel işlemlerde zaten bahsetmiştim, değişken içerisinde değerin nasıl atandığını, yeni sonuca nasıl çıktığına dair. Böylelikle şu toplam kelimesini de burada tamamlamış olduk. Şimdi ekrana yazdıran bir kod kısmı kaldı. Bu da ise for döngüsünün dışında yazdırılmalı. Çünkü eğer for döngüsünün içerisinde yazdığımız zaman 40 kere döneceğinden dolayı ekrana 40 kere yazacaktır. Bu sebeple for döngüsünün dışında yazıyorum. Bir application projesi oluşturduğum için konsol ekranına yazdıracağımdan dolayı console.writeLine yazıyorum. Bu size değişiklik gösterebilir. Windows Form kullandığınızda başka bir şey yazdırabilirsiniz. Bir label'a, bir text box'a. Bu önemli değil. Sadece burada göstermek amaçlı ben yazdırıyorum. Sizin için önemli olan for döngüsünü ve problemleri nasıl çözdüğünüz. Çok zorlanıyorsunuz. Dediğim gibi burada parçalara ayırın. O yüzden videoyu başında parçalara ayırma kısmını oldukça detaylı açıklamaya çalıştık. Gerçekten kolaylık sağlıyor size. Şimdi projemizi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 40'a kadar olan ve 2'ye tam bölümlerin toplam sonucu 380. Size şunu da göstermek istiyorum. Eğer ben bunu for'un içinde yazsaydım sonucun nasıl olacağını. Sonuçta gördüğünüz gibi 40 kere burada yazdı ve tüm sayıları her defasında toplam değişkenini ekrana yazdırmış oldum. Gördüğünüz gibi bu soruyu böyle çözdük. Şimdi bir sonraki sorumuza geçeceğiz. İkinci sorumuz ise bir çarpım tablosunu bizim o sonucu gösterdiğimiz siyah ekranda yazdırmak. Yani 1 çarpı 1 eşittir 1 veya işte 5 çarpı 2 eşittir işte 10 sonucunu böyle teker teker tüm tabloları yazdırmak olacak. Şimdi bir önceki soruda soruyu parçalayarak çözümlemiştik. Yalnız bu soruda soruyu parçalayarak çözmemiz pek mümkün değil. Çünkü elimizde çok fazla hani cümle yok, paragraf yok. Soru şu: çarpım tablosunu yazdıran kod parçacığı.
Yazın. Şimdi bunu parçalayacağınız bir yol, bir yöntem yok. Çünkü her soru bir önceki videoda bahsettiğim gibi parçalayarak çözümlenmiyor. Bu sebepten ötürü bu ikinci soruyu bir önceki sorudan oldukça farklı bir tipte sordum. Burada soruyu çözebilmemiz için ilk başta çarpım tablosunun ne olduğunu bilmemiz gerekiyor diye klasik bir şey söylemeyeceğim. Çarpım tablosunu bilmemize gerek yok ama çarpım tablosunun şemasının nasıl olduğunu biliyoruz. Yani oradaki mantığın tam olarak ne olduğunu biliyorsunuz. Oradaki mantık şudur. İlk başta birlerle 10'a kadar çarpılır. Sonra ikilerle 10'a kadar çarpılır. Sonra üçlerle 10'a kadar çarpılır. Yani şöyle 1 çarpı 1 eşittir 1. Sonra 2 çarpı, pardon çok özür diliyorum. 1 çarpı 2 eşittir 2. Sonra 1 çarpı 3 eşittir 3. Bunun şuraya kadar gittiğini düşünün. 9'a kadar gittiğini düşünün. Burada 9 çıkıyor. Aynı şekilde 9'a kadar gittikten sonra ikinci kısımda da şöyle başlıyor. 2 çarpı 1, 2. Sonra 2 çarpı 2 eşittir 4. Şu yukarıda da 2 yazalım. Şunu da son olarak yazalım. 2 çarpı 3 eşittir 6. Ops. Şimdi soruyu parçalayamıyorsak şunu düşünmemiz lazım. Soruda mantık aramanız lazım. Bilgisayar tamamıyla mantıkla çalıştığından dolayı siz de sorunun içerisinde mantığı bulmanız lazım. Şimdi çarpım tablosundaki mantık nedir? İlk başta birlerle tüm sayıları, yani 9'a kadar 10'a kadar olan sayıları çarpıyorlar. Biri buraya sabit tutuyor. İkinci kısımdaki sayıyı da birer birer arttırıyor. 1, 2, 3, 9'a kadar arttırıyor. Sonra ne oluyor? 9'a kadar gittikten sonra sol taraftaki kısmı, yani şuradaki birinci kısmı olarak da şey yapalım. Hatta yukarıda şu kısma 0 diyelim. Çarpı şu kısma da 1 diyelim. Şimdi buradaki 0 indeks olarak söyleyeyim. Artık bu terimlere alışın. 0 indeksi 1'de sabitken 1 indeksi 9'a kadar arttırılıyor ve bunların çarpımları sonuç olarak ekrana yazdırılıyor. İkinci kısımda da 9'a geldikten sonra 0. indeks 1 arttırılıp ikinci indeks, ya pardon, birinci indekste tekrar 1'e dönüp 9'a kadar devam ediyor. Şimdi biz de aynı şekilde bunu sağlamamız lazım. Bunu da en güzel for döngüsüyle yaparız. Çünkü burada bir arttırım mevzusu var. Sonra bir başa döndürme mevzusu var. Çünkü burası sabitken burası artıyor. Burası sınıra ulaştıktan sonra ilk indeks 1 arttırılıyorsa burada bir de iç içe for anlamına geliyor. Şimdi kodu yazarak iç içe formu göreceksiniz.
Şimdi sorumuzu kodlamaya başlayalım. İç içe for döngüsüyle olacağını söylemiştim. For döngüsünü yazmaya başlıyoruz. Int eşittir i. Burada 1 diyorum. 1 dememin sebebi ise burada 1'den başlaması. Ben 0 yazarsam 0'dan başlayacak ama ben böyle bir şey istemiyorum. Dolayısıyla 1'den başlattım i'yi. Ve i 10'a kadar da diyebilirim. 10'a kadar dersem, hatta şuraya şöyle bir tamamlayalım. Şu kırmızı çizgiler yok olsun. Şimdi 10'a kadar dersem en son 9 yazacak. Şuradaki 2 en son 9 olacak. Veya ben burada şuraya bir eşittir, şuraya bir 9 yazarsam da en son gene 9 yazacak. Ya dolayısıyla bu yöntem de şöyle yapalım. Şu iki yöntem de aynı sonuca çıkıyor. Bunu zaten for döngüsünü anlattığım videoda bahsetmiştim. İsterseniz küçük eşittir kullanın. İstersen şu şekilde kullanın. Fark etmiyor. Şimdi bu for bizim şu 0. indeksteki için kurduk. Burada 1, 2 olmuştu. Burada 9'a kadar burada devam edecek. Şimdi bu kısım devam ederken şu kısımda bu 1 iken gene kendi içerisinde 9'a kadar artıyor. Bunu da for döngüsünün iç içe olan versiyonunda olabileceğini söyledim. Şimdi for döngüsünün iç içe yaparken bu sefer jandarmanın C'sini kullanıyorum. İ'yi kullanmıyorum. İ'yi kullanmamamın sebebi yukarıda benim i'yi zaten kullandığım için. Dolayısıyla ben başka bir değişken ismi vererekten başka bir değişken kullanıyorum. Gene birden başlatıyorum. Artık birden başlattığımı neden yaptığımı biliyorsunuz. Bu sefer 10 diyeceğim. Aradaki farkı biliyorsunuz. Küçük eşittir ile normal küçüğün. Bunu da şu şekilde yapalım. Şimdi iç içe for'u kullandık. Nasıl çalıştığını şöyle tekrar bir baştan anlatayım. Program buraya geldi. Buraya geldiği zaman ilk çalışacağı yer şurası. Integer değişkeninde bir i değişkeni tanımlıyor. İ değişkeni başlangıç değeri olarak 1 veriyor. Sonra geliyor ikinci kısımda, for'un ikinci kısmında 9'dan küçük olup olmadığını kontrol ediyor. Eğer küçükse buradaki değer true olduğu zaman aşağıya geliyor. Parantezin içerisindeki kod parçacığını çalıştırmak için. I 1 iken bu for döngüsüne geliyor. Burada da aynı şekilde for'un ilk kısmındaki yani 0 indeksi çalışıyor. Burada da integer tipinden bir c değişkeni tanımlanıp başlangıç değeri olarak 1 tanımlanıyor. C'nin değeri 10'dan küçük olup olmadığı kontrol ediliyor. Burada da değer true olduğundan dolayı şu parantezler içerisindeki kod parçacığı çalışmak üzere aşağıya geliyor. Kod buraya geldiği zaman i değişkenimiz 1, c değişkenimiz de 1 oluyor.
Buradaki kod parçacığı işlemi yapıldıktan sonra buraya geldikten sonra tekrar bu for'un içine geliyor. Burada j değişkeni 1 arttırılıyor. 2 oluyor. 2 olduğu zaman burada kontrol ediliyor. 10'dan küçük olup olmadığı. Eğer küçükse, ki küçük zaten, tekrar buraya geliyor. Ta ki bir 10 olana kadar ilk buraya geliyor. Sonra buradan kontrol ediliyor. 10 olana kadar devam ediyor for döngüsü. 10 olduktan sonra buradan çıkıp tekrar buradaki for döngüsüne geliyor. Ama dikkat ederseniz burada j değişkeni birer birer arttırıldığı zaman i her zaman 1 oluyor. Yani bizim buradaki istediğimiz sonuç oluyor. I burada 1 ama burası birer birer arttırılıyor. Şu içteki for gibi. Buradaki 9 olup en son 10'daki değişkene takılıp false olduğu zaman yukarı gelip i burada, daha doğrusu şurada 1 artırılıp 2 oluyor. Ve tekrar bu for döngüsüne gelip j tekrar 1'den başlıyor. Yani bizim burada istediğimiz sonuç gerçekleşiyor. İç içe for'lar görünüşte karmaşık olabilir. Şu an anlatarak hani biraz daha size yardımcı olmaya çalıştım. Ama bunu yapa yapa, yaza yaza, kullana kullana daha iyi anlarsınız. Şimdi sonuçları ekrana yazdırmak için console writeLine kullanacağız. For döngüsünü kurduk, yalnız iş bu kadar da bitmiyor. Biraz da burada biraz düşünmemiz gerekiyor. Şimdi console writeLine'da şöyle bir olay var. Şuraya noktalı virgülümüzü yazalım. Şimdi ben burada 3 tane değişken kullanacağım içerisinde. Hem i'yi yazdıracağım, hem j'yi yazdıracağım, hem de i ve j'nin çarpımını, yani şuradaki sonucu yazdıracağım. Şimdi bunları ben console write'ın içerisinde veya bir label'ın veya bir text box'ın içerisinde yazdıracaksam şu şekilde bir yapı kullanabilirim. İşte parantez açıp buraya 0 diyorum. Ben size yukarıda burada 0 ve 1'i boşuna yazmadım videonun başında. 0 diyeceksiniz ilki için. Sonra çarpı. İkincisi için de yukarıda olduğu gibi 1 yazacaksınız. Süslü parantez içerisinde olması önemli. Eşittir diyeceğiz. Sonuç için de 2 yazacağız. Bu böyle devam eder. Şimdi biz buraya virgül deyip teker teker bu değişkenleri yazacağız. 0. indekse gelmesini istediğimiz i değişkenini yazacağız. Virgül diyoruz. İkinci, yani şuradaki birinci kısma gelmesi istediğimiz değeri, yani j değişkenini yazacağız. Ve ikinci yerdeki indeksteki kısma, yani sonucu da şu şekilde. Bunların çarpımı olacaktı i ve j'nin. Çarpımı olacağından dolayı aynı şekilde i çarpı j diyorum. Böylelikle bilgisayar bunu benim yerime çarparak sonucu bu kısımda yazıyor. Şimdi bir de ekranda güzel gözükmesi için ekstradan şurada güzel bir çizgi çizmesini isteyeceğim ekranda. Bunu yazmasanız da olur. Ben sadece güzel gözükmesi için yapıyorum. Evet, sorumuz tamamlandı. Şimdi çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi 9 çarpı 1 9, 9 kere 8 72, 9 kere 9 81, 5 çarpı 6 30, 4 çarpı 9 36 gibi çarpım tablosunu siyah ekrana yazmış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi bu çarpım tablosu ne kadar uzun görünse de aslında şu kadarcık bir koddan çıktığını görüyoruz. For döngüleri genellikle böyle uzun sonuçlar veriyor. Şimdilik şaşırabilirsiniz ama ilerleyen <laughs> zamanlarda çok fazla kod yazdıkça bunların hiçbir şey olduğunu anlayacaksınız. İki soru çözdüm bu videoda. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Videolar 20 dakikayı aşmayacak şekilde tutmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.